Herkese merhabalar. Görsel Programlama üç, e, görsel programlama dersimizin üçüncü ödevinin çalıştırma videosuyla beraberiz. Birkaç tane, iki tane eklemiştim. Tekrardan ekleyeyim. Sefa Yılmaz. Şöyle rastgele değerler girelim. Ekle dedik. Müşteri bilgileri başarılı eklendi ve en alta ekledi. Sil butonumuzu deneyelim. Sil dedik, sildi. Şu anda text box'lar dolu. Temizle butonuna basınca text box'lar temizlendi. Sefa sütununu seçtim. Şuradan Sefa'yı Ahmet olarak değiştirdim. Telefonu da şöyle değiştirdim ve Ahmet Yılmaz olarak güncelledim. Sefa Ahmet olarak değişti. Bir tane daha ekleyelim. Mehmet Öztürk. Yaşta kırk sekiz olarak şöyle girelim. Ekle dedik. Eklendi gördüğünüz üzere. Ahmet Yılmaz'ı silmek istiyorum. Mehmet'i Sefa olarak güncellemek istiyorum. Text box'ların da boşalmasını istiyorum. Uygulamamız başarılı bir şekilde çalışıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.